Selam arkadaşlar. Ne yazık ki size ismimi söyleyemeyeceğim. Aranızda beni tanıyanlar olabilir. Benim kim olduğumu öğrenmeniz önemli değil. Asıl erkek arkadaşımın kimliğinin gizli kalması gerekiyor. Çünkü bu hikayeyi paylaşmak için ondan izin almadım. Size anlatacağım olay olduğunda onunla bir buçuk yıldır çıkıyorduk. İlişkimiz çok iyi gidiyordu. Birlikte harika zaman geçiriyorduk. Hatta gelecek planları yapmaya başlamıştık. O zamanlar onun ruh eşim olduğuna inanıyordum. Çocukluğumun geçtiği yerde kışın çok fazla kar olurdu. Uzun kış günlerinde oyalanmam için annem bana dikiş dikmeyi öğretti. Başta bebeklerime, sonra köpeğimize, en sonunda da anneme ve ablama elbiseler dikmeye başladım. Bu kadar pratik yapınca hem ortaokul hem de lise mezuniyet elbiselerimi kendim dikecek kadar ustalaştım. Bir arkadaşım televizyondaki bir dizide gördüğü elbiseyi çok beğenmiş. Şehrin altını üstüne getirmiş ama ona yakın bir şey bulamamış. Benden benzerini dikmemi rica etti. Çok kolay bir şekilde bir gecede diktim. Sabah elbiseyi giyip fotoğrafımı çektim. Sonra da dizideki elbiseyi yanına koydum ve Instagram'da paylaştım. O kadar çok beğenileceğini hiç tahmin etmemiştim. Daha da önemlisi bu sayede takipçi sayım bir günde iki bin kişi arttı. Bunun üzerine dizilerde ve filmlerde gördüğüm elbiseleri dikip Instagram'da yayınlamaya başladım. Takipçilerim çok hızlı bir şekilde artıyordu. İki ay içinde yüz bin takipçiye ulaştım. Her fotoğrafım on binlerce like alıyordu. İnsanlar onlara elbise dikmemi istiyordu. Kısa sürede Instagram ünlüsü olmuştum. Instagram'a düzenli fotoğraf atabilmek için daha fazla elbise dikmem gerekiyordu. Artık okulumu boşlamıştım. Sürekli dikiş dikiyordum. Okulun yanı sıra ihmal ettiğim bir şey daha vardı. Erkek arkadaşım. Artık eskisi kadar görüşemiyorduk. O da haklı olarak şikayet etmeye başlamıştı. Instagram'a boşu boşuna zaman harcıyorsun. Milyon takipçin olsa ne olacak? Sana ne faydası var? Bu sosyal medya saçmalıktan başka bir şey değil diyerek beni eleştiriyordu. Takipçi sayımın üç yüz bini geçtiği günlerdi. Bir ajans benimle iletişim kurdu. Instagram hesabımın marka işbirlikleri yapabilecek kadar büyük olduğunu söylediler. Onlarla anlaşma imzaladım. Bundan sonra beni markalara önereceklerdi. Ertesi hafta ilk reklam teklifi geldi. Bir tayt firmasının yeni çıkardığı ürünleri tanıttım. Sonrasında da reklam satışları devam etti. Artık haftada en az iki kez marka işbirliği yapıyordum ve açıkçası hayal edemeyeceğim kadar para kazanıyordum. Erkek arkadaşım tabii söylediklerinden pişman olmuştu. Demek ki insanlar bunun için sosyal medya ünlüsü olmaya çalışıyor. Ben bu kadar büyük paraların kazanıldığını hiç bilmiyordum gibi şeyler söylüyordu. En tuhafı da sosyal medyaya saçmalık diyen sevgilim artık dilinden Instagram'ı düşürmez oldu. Bugüne kadar beş on selfie, birkaç yemek fotoğrafı koyduğu hesabına her gün onlarca fotoğraf ve story atmaya başladı.
İlk başlarda kendi kendine bir şeyler yapmaya çalıştı. Ancak koyduğu fotoğrafların hiçbir özelliği yoktu. Bu yüzden de takipçi sayısında artış olmadı. Bir gün benimle önemli bir şey konuşmak istediğini söyledi. Utana sıkıla hesabımı büyütmek için bana yardım eder misin dedi. Ben de ona tabii ki ederim ama senin bir konsept geliştirmen lazım. Normal selfie koyarak takipçi sayını arttıramazsın deyince çok sağ ol ama bildiğim gibi yapmak istiyorum. Zaten benim senin kadar para kazanmama gerek yok. Aylık faturalarımı ödeyeyim yeter cevabını verdi. Benim ona öneride bulunmam, onu yönlendirmem nedense hoşuna gitmemişti. O günden sonra yine de onun için elimden geleni yapmaya başladım. Hem benim hesabıma hem de onun hesabına ikimizin olduğu fotoğraflar ve storyler atıyorduk. Ayrıca bulduğum her fırsatta sevgilimin Instagram hesabını etiketliyordum. Bu çabam biraz işe yaradı. Takipçi sayısı iki bine yaklaştı. Fakat çok yavaş büyüyordu ve maalesef marka işbirliği yapabilecek kadar büyümesi zor görünüyordu. Benim takipçi sayımsa kartopu gibi artıyordu. bir milyon takipçiye ulaşmama çok az kalmıştı. Erkek arkadaşım Instagram'da büyümeyi takıntı haline getirdi. Kendi hesabıma attığım her gönderide olmak istiyordu. Oysa ben sadece diktiğim elbiselerin fotoğraflarını veya videolarını koyuyordum. En başından beri de tek başıma modellik yapıyordum. Onun olması formatıma zarar veriyordu. Başlarda bunu ona söyleyemedim. Ancak iyice abarttı. Bir gün benim hesabımda sadece kendisinin olduğu bir fotoğraf paylaşmak istedi. Bu kadarına dayanamadım ve böyle bir şeyin mümkün olmadığını söyledim. Sevgilim bunun üzerine kelimenin tam anlamıyla delirdi. Büyük bir kavga ettik. Onu kıskandığımı, rakip olarak gördüğümü, bu yüzden de yardım etmek istemediğimi söyledi. Tabii ki bana haksızlık ediyordu. Ona verdiğim desteği bir sürü örnekle kanıtladım. Söylediklerime cevap veremeyince strateji değiştirdi. Aşkım sen artık bana eskisi kadar vakit ayırmıyorsun. Instagram benim umurumda değil. Ben aslında birlikte zaman geçirebilelim diye senden yardım istedim dedi. Aslında yalan söylüyormuş ama ben bunu o zaman anlamadım. Bütün saflığımla tüm bunları benimle beraber olabilmek için yaptığına inandım. Sonraki bir ayda kendi hesabımdan çok onun Instagram hesabıyla uğraştım. Ancak ne kadar çabalasam da beş bin takipçiye dahi ulaşamadı. Çünkü attığı fotoğraflar ve videolar sıradandı. İnsanların onu takip etmesi için bir sebep yoktu. Erkek arkadaşım bunu anlamamakta ısrar ediyordu. Artık birlikteyken sürekli Instagram'dan, daha doğrusu onun Instagram hesabından konuşuyorduk. İnanılmaz bunalmıştım. Fakat hala sevgilimin beni Instagram'da ünlü olmak için kullandığını göremiyordum. Bir akşam bizim ajanstan bir kızla yeni projeleri konuşmak üzere buluştuk. Sevgilime verdiğim destek dikkatini çekmiş. Toplantıdan sonra havadan sudan konuşurken, "Sen çok naif bir insansın, yanlış anlama ama erkek arkadaşın senin kadar iyi niyetli birine benzemiyor" dedi. Ona bir şey söylemedim ama bu sözler aklımdan çıkmadı. Sevgilim beni gerçekten de kullanıyor muydu? Acaba ona sırılsıklam aşık olduğum için bunu anlayamamış olabilir miydim?
O gece aklıma bir fikir geldi. Evet, erkek arkadaşımı seviyordum ama öte yandan onu test etmem şarttı. Yoksa sürekli bir şüpheyle yaşayacaktım. Bu da ilişkimize olumsuz bir şekilde yansıyacaktı. Çok basit bir şey yapmaya karar verdim. Instagram'ı hayatımdan çıkaracaktım. Geriye bir tek ben kaldığımda sevgilimin tavrı değişecek miydi? Bunu mutlaka görmem gerekiyordu. Ertesi sabah ona, aşkım sana harika bir haberim var. Instagram'ı bıraktım. Bundan sonra sadece sen ve ben varız diye mesaj attım. Anında cevap geldi. Saçmalama, ciddi olamazsın. Bunun üzerine o zaman Instagram'a girip bak, kendi gözlerine gör diye yazdım. Kısa bir sessizlikten sonra hemen yanına geliyorum cevabını verdi. Geldiğinde çok gergindi. Instagram hesabımı kapatmama çok şaşırdığını söyledi. Aslında geçici olarak kapatmıştım. Fakat tabii o bunu bilmiyordu. Gülümseyerek bundan sonra Instagram yok. Her şeyi sildim. Sana yine eskisi kadar zaman ayıracağım. Hafta sonu kamp yapmaya gidelim mi diye sordum. Söylediklerimi duymamış gibi sana hala inanamıyorum. Bu yaptığın çok yanlış. İkimizin de geleceğiyle oynuyorsun deyince dayanamadım. Senin geleceğinle ne alakası var? Sen istediğini yap. Bu benim kararım. Sevinirsin sanmıştım ama pek öyle görünmüyorsun dedim. Yüzüme baktı. Hiçbir şey söylemeden çıkıp gitti. Birden hıçkırarak ağlamaya başladım. Aslına bakarsanız Instagram hesabımı sildiğimi öğrenince böyle bir tepki vereceğini tahmin ediyordum. Hatta emindim. Ama yine de içimde bir umut vardı. Yanıldığımı görmek istiyordum. Ancak ne yazık ki yanılmamıştım. Bu da tabii beni aşırı üzmüştü. Sonraki gün sevgilimden haber çıkmadı. Beklemeye karar verdim. Benim onu tanıştırdığım üç yüz bin takipçisi olan bir kız vardı. Akşam saatlerinde onunla birlikte story attı. Benden faydalanamayacağını anlayınca vakit kaybetmeden başkalarına yönelmişti. Bence artık ilişkimiz bitmişti ama yine de son bir kez konuşmak istedim. Aradım. Açmadı. Bir saat sonra tüm gün çekimler var, çok yoğunum, yarın seni ararım diye mesaj attı. Bugüne kadar tüm ilişkilerimi yüz yüze konuşarak bitirdim. Fakat bu kez bunu yapmam mümkün görünmüyordu. Ben de ayrılma sebebimize uygun bir kapanış olsun istedim ve ilişkimizi story atarak bitirdim. Bunun için öncelikle Instagram hesabımı tekrar aktif hale getirdim. Sanırım hayatımda ilk kez kırık kalp emojisini kullanacaktım. Kocaman bir kırık kalp emojisinin altına sadece bitti yazdım. Sonra da story olarak paylaştım. Tabii sadece sevgilim değil, beni takip eden pek çok kişi erkek arkadaşımla ilişkimin bittiğini anladı. O gün binlerce teselli mesajı aldım. Sonraki aylarda eski sevgilim benimle görüşmek istedi. Eğer Instagram hesabımı yeniden açmamış olsaydım, buluşup en azından konuşurdum. Fakat takipçi sayım bir buçuk milyona yaklaşıyordu ve onun önemsediği şeyin aslında bu sayı olduğunu artık biliyordum. Peki o başarılı olabildi mi? Tabii ki hayır. Benim sayemde arkadaş olduğu Instagram ünlüleri de bir süre sonra ona sırt çevirdi. Başlarda sayfasına birkaç kez baktım ama sonrasında hiç merak etmemeye başladım.
Şu aralar yeni biriyle yakınlaşıyorum. O da benim gibi Instagram ünlüsü ve benden çok daha fazla takipçiye sahip. İlk buluşmamızda Instagram'la ilgili biraz konuşmuştuk. Ancak o kadarla kaldı. Sanki aramızda gizli bir anlaşma varmış gibi bir daha sohbetlerimizde Instagram konusu hiç geçmedi. Beraberken telefonlarımıza dahi bakmıyoruz. Hikayemi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni yüklenen videolardan haberdar olmak isteyenler bu kanala şimdi abone olabilir. Hoşça kalın.